Şunun tipine bak.
Sizin elektrik faturaları aylık mı geliyor ki?
Aylık.
Yüksek mi sizin?
Şöyle. Ha iki yüz on sekiz lira geldi. Şimdi fatura da geldi ya.
Yok abi.
Cep telefonuna geliyor. iki yüz on sekiz lira gelmiş. Güner ne haber?
Ya sen nasıl?
Göz onu bizim köyden mi getirdin?
Gökçe sakızı mısın köy?
Ha.
Oradan getirdim.
Hepsini getirdiniz mi?
Bitti.
Samanlık?
Bitti.
Yok iyi.
Burası samanlık zaten.
Ha iyi o zaman iyi. İyi. İyi rahatladık öyle şimdi.
<laughs> Bak o tavuk birbirine şey yapıyor da horoz koşuyor gidiyor.
Ee şeyleri.
Bunu, bunu avradımın oldu bak.
Yani.
<laughs>
Adam avradına şey yaptırır mı?
Hayvan hayvan bile kıskanıyor şimdi.
Ya.
Patır patır şunun geldiğine bak.
Hı?
Ta- tavuk patır patır geliyor. <laughs> Horoza bak la, erkekleniyor.
Yok o da bir sürü horozun, bir tek horozun bir sürü kuması var. Şuna bak.
Burada ekip kurmuş adam.
Bir sürü avradı var.
Şey kurmuş adam. <laughs>
<laughs>
Çete sanki amına koyayım aşiret.
İyi yavrum da kurtulduk hocam. Bu dertten.